Bugün sizinle güzel bir menemen yapıyoruz. Domateslerimi doğramıyorum, rendeliyorum arkadaşlar. Melemenimiz son haline geldi. Şimdi açıyorum melemenimizi. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir menemen yapıyoruz. Çocukların kahvaltıda sevebileceği, herkesin de çok sevdiği sabah kahvaltılarının aranan lezzeti menemeni çok farklı, güzel bir şekilde yapacağız. Şimdi gelin malzemelerimizi birlikte sayalım. 3 adet büyük boy domates, 5-6 adet sivri biber, 3 adet yumurta, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Arkadaşlar öncelikle biberlerimi doğrayarak başlıyorum. Biberleri ne kadar ince doğrarsanız o kadar iyi olur. Ortadan dilim. Çekirdeklerini çıkartmaya uğraşmayın. Çekirdekleriyle birlikte yapacağız. Bu şekilde. Çünkü biberler kalın olursa çocukların en sevmediği ve nefret ettiği şey budur. Buna dikkat ederseniz çocuklarınız son derece hoşlanacaktır bu tattan. Biberlerimi bu şekilde doğradım. Domateslerimi doğramıyorum, rendeliyorum arkadaşlar. Rendeyle daha güzel oluyor. Doğrayıp da daha sonra içinde ezmeye uğraşmayın. Bu şekilde rendeliyorum. Hem kabuklarını soymaya uğraşmıyorum. Direkt kabukları elimde kalıyor. Bu şekilde tertemiz çıkıyor. Evet, domateslerimi rendeledim arkadaşlar. Kabuklarını hep ayırmış oldum aynı zamanda. Gördüğünüz gibi bu şekilde de domateslerim tamamlandı. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Tereyağımızı kabımıza koyarak başlıyoruz işlem arkadaşlar. Bu şekilde biraz eritelim. Ve biberlerimizi içine atıyoruz. Biberlerimiz iyice kavrulana kadar karıştıralım arkadaşlar. Biberlerin çiğ kalması hoş olmuyor melemenin içinde. Diri diri durmasın. İyice ölsün. Biberleri iyice soldurun. O zaman hem daha lezzetli oluyor, hem de diri diri ağza gelmediği için çocukların hoşuna gidiyor melemenimiz.
Biberlerimiz iyice kavruldu bu şekilde. Şimdi içine salçayı atıyoruz. Eğer arkadaşlar bunu öğlen yemeğinde yapmak isterseniz öğlen yemekleri için içine soğan koyabilirsiniz tam bu aşamada. Soğan da birazcık bu şekilde kavrulacaksınız biberle birlikte. O zaman da öğlen yemeğinde yenebilecek güzel bir melemeniniz olur. Bir sabah kahvaltısı için yapıyoruz. Sabah kahvaltısı melemeni bu şekilde oluyor. Ve çok lezzetli oluyor. Yıllardır yaptığım ve herkesin çok hoşuna giden bir melemendir bu. Ben de çok severek tüketirim bu melemeni. İçine şimdi salçamı bırakıyorum. Domates salçası. Yaz aylarında buna çok ihtiyaç olmuyor arkadaşlar ama kışın biliyorsunuz domateslerin lezzeti olmadığı için bunu salça ile telafi etmiş oluyoruz. Birazcık domatesin salçanın kokusu gidene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Ve üzerine artık rendelenmiş domatesimi boşaltıyorum. Şimdi domateslerimle birlikte kaynayacak güzelce arkadaşlar. Birazdan içine yumurtalarını kıracağım. Evet arkadaşlar, karışımım iyice kaynamaya başladı. Tam bu aşamada içine tuzunu döküyorum ve yumurtalarımı kırmaya başlıyorum. Buradaki püf nokta arkadaşlar, yumurtaları kırar kırmaz hızlıca karıştırmaya başlayın. Beyazıyla domates karışım iyice karışsın. Yoksa beyazı ayrı, sarısı ayrı, hepsi ayrı ayrı kalıyor. O zaman da işte sevilmeyen bir lezzet çıkıyor ortaya. Güzelce karıştırın.
Evet. Şimdi arkadaşlar ocağımızın altını iyice kısıyorum. Ve kısık ateşte birazcık demlenmesini bekleyeceğim. Ve üzerine karabiber serpeceğim arkadaşlar ben. Bu ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi birkaç dakika bu şekilde kaynadığı zaman melemenimiz tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar bunun üzerine kapak kapatıyorum. Birkaç dakika bu şekilde kapağıyla birlikte pişmesini istiyorum ki iyice lezzetler birbirine karışsın. Evet arkadaşlar, melemenimiz son haline geldi. Şimdi açıyorum melemenimizi. Bu şekilde iyice suyunu çekti melemenimiz. Gördüğünüz gibi. Ocakta dikkat edin, suyunu çekmesini sağlayın. Suyu çünkü kalırsa dibinde lezzeti olmuyor. Domates suyunu iyice atsın. Melemen tam olmuş oluyor o zaman arkadaşlar. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Çıtır çıtır ekmeğimizle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kokuyor. Hoş bir lezzet. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Bunu yapıp denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.